Herkese merhaba, ben Atohan. Bugün yeni başlayan için altın değerinde rehber serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce video izleyenlerin yüzde seksenlik bir kesimi maalesef ki kanalımıza abone değil. Eğer ki siz de kanala abone olup bildirimlerin tümünü açmayı unuttuysanız ya da abone olup bildirimlerin tümünü açmayı unuttuysanız bunu bir kontrol edin derim. Çünkü herhangi bir videoyu kaçırmanızı istemem. Bu videodan sonra bir tane daha rehber videosu gelecek. Fakat ondan önce şu anda üç bin yüz yirmi iki Krallığı'nın Kingsland'inde bir savaş dönüyor. Ama bu videoda değil, birkaç gün sonra gelecek olan videoda bahsedeceğim. Neyse, şimdi K V K biri bitirdiğiniz zaman ikinci sezona girdiğinizde resmi forum diye bir bina geliyor. Ek olarak komutanlarınızın ekipmanının altında teçhizatlar geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok teçhizat mevcut ve her teçhizatın kendine has bir özelliği var. Mesela yay dizilişi yüzde beş daha çok normal hasar verir. Kama dizilişi yüzde beş daha çok beceri hasarı verir. Boş kare dizilişi yüzde iki daha az hasar alır gibi gibi özellikler var. Mesela ben Skipo Liu Che kullandığım için ve Liu Che'm full olduğu için Liu Che'de darbe hasarı yani normal hasardan beslendiği için ben yay dizilişi kullanıyorum. Ama siz okçusunuzdur, farklı bir kıta oynuyorsunuzdur. Beceri hasarıyla atacağınız skill'lerin gücü daha da artıyorsa bunu kullanabilirsiniz. Tabii bu size kalıyor. Ne oynadığınıza bağlı. Şimdi bunların amacı arkadaşlar, gördüğünüz gibi dört tane slot var. İşte bu slotta yetmiş üç tane benim seçeneğim var. Fakat herhangi bir şey değiştirmeyeceğim. Şimdi bunları koyduğunuz zaman mesela bu ne veriyormuş? Yazıt varmış. Yazıtlar diye bir şey var arkadaşlar. Şimdi siz buraya girdiğiniz zaman kafanız falan karışır. Normal. Ama bugün olabildiğince size en temel şekilde bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar her tesisata şans faktörüne göre yazıt gelebiliyor. Bakın mesela yazıtsız tesisatlar da var. Gördüğünüz gibi. Şans faktörüne göre yazıtlar geliyor. Bu yazıtların hepsinin belli başlı özellikleri var. Mesela savaş narası neymiş? Kıtasının saldırısı üç buçuk artarmış. Mesela yıkıcı, bu özel bir yazıt bu arada. Gibi gibi bu tarz yazıtlar mevcut. Bu tarz yazıtlar tesisatlara şans faktörüyle geliyor. Mesela mor tesisatlarımız var ama yazılı mor tesisatlarımız da var. Şimdi genelde sarılarda arkadaşlar bizim aradığımız özellik dönüştür. Şimdi dönüştür dediğiniz zaman bunu değil de gidip ben başka bir şey yapayım. Bu arada arkadaşlar Margaret'ı altmış seviyeye getirdim. Ee, ama maalesef ekipmanları çok iyi değil. Onun dışında da asker sayım yeteri kadar fazla değil. Zaten yetenek ağacını da vermeyi unutmuşum. Hatta K V K'da bir kere denedim bununla. <laughs> Yetenek ağacını da vermedik. Ee, yetmiş beş K ağır yaralıyla evime geri döndüm. <laughs> Neyse, geçelim burayı. Şimdi geldik mesela buradan bir şeyi bulduk arkadaşlar. Örneğin balistik. Ben balistikte gördüğünüz gibi üç tane özellik var. Balistikte ben süvari savunmasını istemiyorum. Bunu da kilitliyorum ve şurada görmüş olduğunuz dönüşüm taşıyla arkadaşlar ben buraya yeni bir özellik getirebiliyorum. Mesela basalım. İntikal hızı kuşatma birimleri. Evet, işimi görebilecek bir şey geldi. Değiştir diyorum ve artık benim tesisatım bu.
Şurada bir de dönüşüm kristali var. Şimdi gördüğünüz gibi dönüştürün üstünde kalan hakkınız var. on kere şansınız var arkadaşlar. Yani on kere yenileyebiliyorsunuz. on kere yeniledikten sonra bir daha yenileyemiyorsunuz. Hatta bu da yakın zamanda gelen bir özellik. Dönüşüm kristali kullanarak galiba bir on yenileme daha alıyorsunuz diye biliyorum. Hiç kullanmadığım için bir şey diyemeyeceğim. Burayı bu şekilde çözdük diye düşünüyorum. Bir de çift yazıtlılar var arkadaşlar. Bunlar da tabii yine şans faktörünün içerisinde olan şeyler. Bakın çift yazıtlı. Zaten bakın yazıtın gelmesi bir şans işi. Benimkine çift yazıt gelmiş. Hani şansın da şansı. Zaten ben bunu K V K üçte mi yaptım? üçün başında mı? ikinin sonunda mı? Bir şey de yaptım ama yani bayağı da işime yarıyor. Yani bu tesisatların asıl özelliği arkadaşlar size ekstra şuradan yazıt olarak buff veriyor. Ve ek olarak alttaki özellikleri size sağlıyor. Mesela ben bu yazıttan, bu teçhizat setinden, dizilişten sekiz buçuk saldırı alıyorum. sekiz nokta altı savunma alıyorum. beş nokta dokuz sağlık alıyorum. iki nokta dört intikal hızı, bir nokta dokuz tüm hasar alıyorum. yüzde beş normal hasar alıyorum. Şunların özelliklerini alıyorum gibi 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 komutanınızı, askerinizi güçlendirebiliyorsunuz. Mesela ben Belisarius'ta farm öldürmek istediğim zaman Belisarius'ta da üç atla dizilişi kullanıyorum. İntikal hızı veriyor bana. Böyle random gelenleri koydum. Mesela bakın burada görmüş olduğunuz gibi dört nala gelmiş. İntikal hızını bir buçuk daha arttırmış. Yani altı buçuk intikal hızım artmış. Ek olarak buradan verdiği bir hızlandırma var mı? Yok. Ama ekstra bir bonus vermiş. Hani seti meti yok adam akıllı. Ama yine de bir tık güçlendirdi. Eğer ki dönüşüm taşınız bittiyse, mesela bakın bende sekiz yüz seksen beş tane teçhizat var. sekiz yüz seksen beş tane teçhizatı kullanıyor muyum? Hayır. Yani toplasanız yirmi tanesini kullanıyor muyumdur? Onu bile kullanmıyorumdur muhtemelen. Mesela mavileri ben hiç kullanmıyorum arkadaşlar. Geri dönüştür diyorum. Geliyorum çoklu seçim, kalite. Buradan seçiyorum seçkin. Buradan istediğimi seçebiliyorum. Ya da mesela bunu çok beğendim diyelim. Bunu kitleyebiliyorum. Ama ben mavi herhangi bir şekilde kullanmadığım için tümünü seçtirdim. Tümünü geri dönüştür dediğiniz zaman üç yüz doksan üç tane size bundan veriyor. Ne o adını bilmiyorum. Bundan diyeceğim. Bunu da arkadaşlar gidiyorsunuz. Kurye istasyonunda şöyle bir harf var. Atohan'ın A'sı var. Atohan'ın A'sına geliyorsunuz. Bakın burada teçhizatlar için özel bir market var. Buradan dönüşüm taşı satın alabiliyorsunuz ya da diziliş tercih sandığı da alabiliyorsunuz. Mesela çok fazla sarı ekipman geri dönüştürürseniz de şu paradan birikiyor ve buradan bunları alabiliyorsunuz gibi gibi bunları inceleyip okuyabilirsiniz. Dediğim gibi ben size temelini anlatıyorum, temelini gösteriyorum. Mesela bende bir tane yazıt kırığı varmış. sekiz tane bulursam istediğim yazıtın işte Bilmem nesini alabiliyorum. Yenilmez yazıt alabiliyorum. Acımasız alabiliyorum. Dengeli alabiliyorum. Bilmem ne gibi buradan seçebiliyorum. Aynı zamanda fetih sezonu zamanında da arkadaşlar markette yazıt dükkanından herhangi bir şekilde yazıt alabiliyorsunuz. Ben de şu an mesela iki tane var. Görmüş olduğunuz gibi o avcı yazıtı burada. Onu aldığınız zaman istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Tabi dizilişlerine de bakmanız gerekiyor. Ama fetih sezonu ile ilgili bir video zaten yakın zamanda da gelecek. Fetih sezonu nedir? Bununla ilgili de bir video olacak. Zaten o da neden? Ee, ben mesela ilk fetih sezonuna geçtiğim zaman arkadaşlar hani bu ne ya dedim. O yüzden muhtemelen yine anlamayan ya da ne bileyim biraz yabancılık çekecek olan arkadaşlarımız olacaktır. Şimdi geldik resmi forum binamıza. Arkadaşlar seyahat ete geldiğiniz zaman komutanla seyahat ediyorsunuz ve ödül kazanıyorsunuz. Ama her günde sana önerdiği belli başlı komutanlar oluyor. Mesela bilge hükümdarlar. Mesela gördüğünüz gibi burada hükümdarlar var. Ben Türk milliyetçisi olduğum için Fatih Sultan Mehmet'i alıyorum. Şimdi size yirmi A P puanı karşılığında seyahat etme hakkı veriyor. Yani seçtiğiniz komutan geziyor arkadaşlar. Burada işte hikaye anlatıyor bilmem ne. Bu hikayelere çok takılmanızı ben önermiyorum. Tavsiye de etmiyorum. Ne yapayım ben Sun Tzu'nun anlattığı pilav tarifini. Ya bir kere baktım işte köyden birisi geçmiş de bilmem ne olmuş da o olmuş bu olmuş. Abi anlatıyor ama hani benim hayatıma bir şey katmıyor. Benim oyun hayatıma da bir şey katmıyor. Ha, hikayeyi çok seviyorsunuzdur. Bayılıyorsunuzdur oyunun hikayesine ya da ne bileyim herhangi bir şekilde hikaye okumaya, o zaman okuyun tabii. Gördüğünüz gibi bas, bakın fırtına kopunca yakındaki bir mağaraya sığınmak zorunda kalırız ve şans eseri şununla karşılaşırız gibi gibi şeyler veriyor. Biraz hızlı yapacağım. Eğer bilgisayardaysanız arkadaşlar E S C ile o ekranı kapatabiliyorsunuz. Mesela Centurion'la karşılaştık. Centurion'la muhabbet ediyoruz ya da bir problem oluyor vesaire. Eğer karşılaştığınız biriyle bir daha karşılaşırsanız atla deyip direkt bu ekrana geçebiliyorsunuz. Yine bastık. Hızlı şekilde ben geçiyorum. Bu sefer kimle karşılaştık? Esmeralda ile karşılaştık. Esmeralda'yı da hemen hızlı bir şekilde geçelim. Genelde bunları zaten bir dakika içinde bitiriyorsunuz arkadaşlar. Belli bir zamandan sonra eliniz alışıyor. Hızlı hızlı geçiyorsunuz. Ama nadir de olsa e, yeni insanlarla karşılaştığınızda geçemiyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle böyle bize ekipmanlar, tesisatlar veriyor. E, bu tesisatlarda şurada seçmiş olduğunuz dizilişler, yani tercih ettiğiniz dizilişlere göre geliyor. Mesela bu yeni gelen bir şey. Eskiden bu yoktu ilk zamanlarında. Random geliyordu. Daha da hani şansımız düşüktü. Buradan istediğiniz üç tane tesisat dizilişini seçiyorsunuz. iki tane seçemiyorsunuz arkadaşlar. Kapanmıyor. Şimdi onayla dedik. Geri geldik. Gönder var. Arkadaşlar bu da belli bir seviyeden sonra gönder açılıyor. Burada gördüğünüz birkaç tane tesisat var. Bu tesisatlara otomatik kurulum deyip askerlerinizi yolluyorsunuz ama şu anda benim eylem puanım yok. on beş defa yolladığınızda da gönderme takdiri diye bir kutumuz var burada. on beş gönderimde bir size arkadaşlar buradaki bu menüdeki ekipmanlardan, pardon tesisatlardan birisini veriyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir yüzlük kitabımız var. Genelde de zaten bu çıkıyor.
Yine burada da tercih edilen dizilişlerimiz var. Bunları da yine aynı şekilde istediğiniz gibi keyfinize göre ayarlayabilirsiniz. Ne dedik? Free to play bir oyuncuysanız resmi forum binasına herhangi bir şekilde cevher yatırmayın arkadaşlar. Bakın ben yatırmadım, yirmi dördüncü seviyede. yirmi beş olmasına daha var mı? Çok var. Ama çok da mühim değil. Bakın yirmi beş seviye olduğu zaman bilginin şehadeti verilmeyecek. Zaten bu açık galiba. Yani büyük gönderim şansı yüzde sıfır artıyor. Wow. Wow, sağ ol, teşekkür ederim. Yani buradan menüsünü görebiliyorsunuz. Yani büyük gönderim şansı sekiz oluyormuş. Yani yüzde birlik bir şey oluyor. Bir de bilgenin şehadeti verilmeyecekmiş artık gibi gibi şeyler. Yani buradan da tabii menüsünü görebiliyorsunuz. onuncu seviyede açılıyormuş gönderimler aç bu arada. Ama dediğim gibi cevher harcamaya değecek mi? Free to play bir oyuncuysan zaten yok. Aa, yani olmaz, harcama. Yani balinaysan bile bence çok daha mantıklı yerlere harcayabilirsin. Çünkü teçhizat biriken bir şey arkadaşlar. Ee, bir şekilde hallediyorsun. Ama tabii yetiştiremiyorsundur. O zaman ayrı bir şey. Şimdi bakalım, benim birkaç tane teçhizatım var burada. Diziliş tercih sandığından V dizilişi açacağım. Çünkü şu anda Margaret'ı ben geliştirmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi düzler geldi. Bunlar dönüştürülüyor mu bilmiyorum. Yani özelliklerini dönüştürebiliyor muyuz onu bilmiyorum. Bir tane de bana mı diyorsun? Oo, bana mı diyorsun canım? Evet, gevşek geldi. <laughs> Neyse. Evet, buradan da altı tane mor açalım. Tabii mor içinden de sarı çıkabiliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama herhangi bir yazıt yok. Şu güzel. Şunu mesela kilitleyelim. Ben bunu beğendim. Kalsın. Sonra bakacağım diyelim. Şunlara bir bakalım. Evet, çok fazla işimizi açacak bir şey yok. Bu mavi diziliş sandığı. Çok güzel bir şey beklemiyoruz bundan. Evet, maviler geldi. Şimdi beş yüz yirmi üç tane teçhizatım var. Gelip buraya yine morları seçip dönüştürebiliyorum. Aynı şekilde gidip buradan marketten dönüşüm taşı alabiliyorum arkadaşlar. Mesela bir tane daha sandık açalım. Yani teçhizat bu şekilde. Eğer merak ettiniz, anlamadınız ya da ne bileyim benim söylemeyi unuttum. Yani mesela bakın morda da teçhizat şeyli geldi. Yazıtlı geldi. Kaynak yükünü sekiz arttırır. Hiçbir işimize yaramayacak V dizilişinde. E, merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. E, bu Kingsland'ı merak ediyorsanız da birkaç gün sonra e, bu K V K'daki Kingsland ne oldu onunla ilgili video birkaç gün sonra gelecek arkadaşlar. Oyunun geneliyle ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa Discord sunucuma gelip sunucu içerisindeki sohbeti de mesaj gönderebilirsiniz arkadaşlar. Oradan da ya ben ya da gören bilgili herhangi birisi size yardımcı olacaktır muhakkak. Evet, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın. Bay bay.